Evet, selamlar selamlar herkese. Bugün sizlerle beraber Volvo'nun arka stoplarını L E D'e çevireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz şu halojen yapı benim hoşuma gitmiyor. Ben de bunları L E D'e çevirme kararındayım. Ee, zaten anlaşılıyordur sanırım. Şuradaki amber turuncu yanıyor. Buradaki sarı yanıyor. Geri vites lambaları zaten sarı. Biraz değişik. Bence Volvo'ya yakışmıyordu. Biz de bu değişimi Foton'la sağlayacağız bu sefer. Foton'dan neler sipariş ettim, hangisi için ne kullanacağım, bunların tüm detayını video içerisinde sizlere aktaracağım. Volvo'nun stop grubundaki ampullerin değişimi de ön far grubundaki ampullerin değişimi kadar kolay arkadaşlar. Onun için hemen sizlere hızlıca göstereyim. Şuradaki ve burada görmüş olduğunuz kapaklardan yararlanacağız. Ve gelelim hangi ampulleri sipariş ettiğime. Şimdi şöyle sinyallerden başlayalım. Arkadaşlar, e, tek duyulu bir ampul yapısına sahip stop grubumuz. Yani bütün ampulleri tek duyulu bir sistemle çalışıyor. Onun için de bütün ampulleri şöyle görmüş olduğunuz gibi tek duyulu olarak sipariş ettim. Amber turuncu olarak e, L E D bir sinyal ampulümüz olacak nasip olursa. Şimdi değişimde hep beraber göreceğiz zaten. Evet, bir diğer arkadaşlar park lambalarımız için böyle bir tek duyulu kırmızı L E D lamba siparişinde bulundum. Evet, diğeri de görmüş olduğunuz gibi geri vites lambamız. Bunu da white yani beyaz olarak tercih ettik. Yine bu da tek duyulu bir ampul. Daha doğrusu L E D ampulümüz. Evet, bunların değişimini nasıl yapıyoruz? Sizlere kamerayı sabitleyip hızlıca göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, gelelim şu kapağımızı çıkaralım ilk önce. Sonra üzerinde soketlerimiz var. Bir tanesi şu yeşil soketimiz. Şöyle ayıralım. Evet. Bunu çıkardık. Bir diğeri de şuradaymış. Bunu biraz iki tarafında tırnak var arkadaşlar. Şu şekilde tırnaklarla çekerek alabiliyorsunuz. Ama şuradaki soket, görmüş olduğunuz soket engel oluyor. Onu da yuvasından ayırmanız gerekiyor. Evet. Zor da olsa çıkardık. Arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi bir yapıya sahip. Ee, sinyal lambamız, geri vites lambamız. Burada da park, fren ve sis lambası olmak üzere üç tane de ampulümüz mevcut. Biz şunu Değiştireceğiz. Sinyal lambasını değiştireceğiz. Sonra geri vitesi, bir de şunlardan bir tanesini kırmızı led olarak kullanacağız. Kırmızı led'e bir tane sipariş vermemin nedeni e, hata verecek mi onu merak ediyorum açıkçası. Bir de e, hangisinde daha güzel durur e, bir bakacağım. E, olmadı üçünü de L E D'le değiştirebilirim tabii ki. Bunu videonun sonunda hep beraber yine kararını veririz. Öncelikli olarak şunların değişimini hızlıca yapalım. Şurada görmüş olduğumuz sinyal lambasıyla başlayalım arkadaşlar. Sinyal lambasını saat yönünün tersi yönünde çeviriyorsunuz ve şu şekilde alıyorsunuz. Zaten boyama bir ampulümüz mevcutmuş üzerinde. Benim hiç tercih etmek istemeyeceğim modellerden bir tanesi bu. Şimdi bunu buradaki L E D amberimizle değiştirelim. Evet. Şuradan açabiliriz. Evet, amber turuncusu L E D'imizi arkadaşlar şu şekilde yuvasından yerleştiriyorsunuz. Bastırarak saat yönüne doğru çeviriyorsunuz. Zaten bu oturuyor ve hareket etmiyor buradan. Bunu bu şekilde yerleştirdik. Sıra geri vites lambamızda. Geri vites lambamızı da yine aynı şekilde bastırarak saat yönünün tersi yönünde çeviriyorsunuz. Şimdi gelelim bunu açmaya. Yine şuradan keserek açacağız. Yine bunu da aynı şekilde arkadaşlar bu şekilde yerleştirip saat yönüne doğru çeviriyorsunuz. Gördüğünüz gibi çıt dedi ve oturdu. Bu şekilde sağladık. Şimdi gelelim bunlardan bir tanesini değiştireceğiz. Ona da karar verelim. Montajını yapalım. Evet, kontrol ettiğim üzere buradaki park ampulümüz şu sis ampulü, burada görmüş olduğumuzda e, fren ampulümüz. O yüzden bunlar arasında ben park ampulüyle bir tercihte bulundum şimdilik. Bir bakalım, eğer görüntü hoşumuza giderse ve hata vermezse, arıza kodu vermezse diğerleri için de sipariş edeceğiz zaten. Onu video içerisinde de söyledim sizlere. Şunun değişimini yapalım. Şimdi bunu alalım. Bunu da aynı şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şu ampullerin tozunu da silelim ve montajını yapalım. Evet, işlemimizi tamamladığımıza göre sağlamlığına emin olalım tekrardan. Evet. Bunu yuvasına yerleştirelim ilk önce arkadaşlar. Aynen. Şuradaki soketimizi dışarı alalım.
Evet. Şu soketimizi takalım. Bunun ağzı nasıldı? Dik olan sağda, yatay olan soldaymış. Oturdu. Sonra bunda. Sonra da diğeri. Evet. Kapağımızı kapatalım. Evet. Burayı tamamladık. Şimdi sıra diğer tarafta. Arkadaşlar diğer tarafa geçmeden bir aradaki farkı görmenizi istiyorum. Muazzam bir fark var. Evet. Gördüğünüz gibi aradaki fark gözle görülebilir kadar, hatta gündüz gözle görülebilir kadar farklı arkadaşlar. Canlıda da kameradan daha güzel bir görüntüye sahip diyebilirim. Özellikle sinyal grubu müthiş oldu. Harika yakıştı. Şöyle yakın görüntü alayım sizlere. Müthiş ya. <laughs> Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi diğer tarafı göstereyim. Diğer taraftaki durum böyle arkadaşlar. Sizce nasıl oldu? Yorumlar kısmında kesinlikle beğenip beğenmediğinizi yorumlarını bekliyorum. Evet, diğer stop grubumuza geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi geldik diğer tarafa. Bu aradaki görüntüyü görmek beni muazzam mutlu etti. <laughs> Gerçekten çok yakıştı ya. Yani böyle düşüncesi olanlar varsa net diyorum, yapın arkadaşlar. Yani bu arabalara özellikle hem ekonomi sağlayan hem de premium bir kalite sunan sizlere markayla eğer seyahat ediyorsanız arkadaşlar, ya da aracınız ne olursa olsun size güzel geliyorsa buyurun yapın. Çok da kolay yani. Öyle maliyet şeyler de değil. Zaten dediğim gibi fiyatlara bakarsınız. Ne demek istediğimi anlarsınız. Gene bizi uğraştırıyor buradaki soket. Biraz zorlu olacak. Şu üstteki soketi biraz dikine doğru çekiyorsunuz. Şu tarafa doğru. Direkt çekeceksiniz çünkü içinde iki tane tel tırnak var. O tel tırnaktan ayırmak biraz zor oluyor. Terste kaldığı için. Sonunda. Diğerleri kolay zaten. Şurada tırnaklı alıyorsunuz böyle. Bu da aynı şekilde. Evet. Şurada iki tane tırnağımız var. Bunlarla şöyle tutarak buradaki Ampul kabımızı da alıyoruz. Zaten bunda gördüğümüz gibi sis lambası da yokmuş. Neyse ki onu da elimizdeki fazla ampullerle tamamlarız. Şimdi değişimi burada da yapıp hızlıca sizlere sonucu göstereceğim arkadaşlar. Evet, yine her zamanki gibi temizliğimizi de yaptık. Görüntümüz de yine bu şekilde oldu. Şimdi bunun ilk aşamada yuvaya oturmasını sağlayacağız. Evet, şimdi terste kaldığı için ben göremedim. Hani az önce size söylemiştim ya, şuradaki ampulümüzü de tamamlayalım madem buradaki eksikmiş diye. Burada zaten bir kapağımız varmış arkadaşlar. Yani sis farını büyük olasılıkla tek ampul olarak düşünmüşler. O yüzden bunu çıkardım yeniden. Yine soketlerimizi takacağız. Bakalım yönleri doğru mu? Evet. Bunu böyle. Bunu iterek takıyorsunuz. Oturdu zaten. Yeşil olanı biliyorsunuz bu tarafaydı. Diğerini de bu tarafa. Evet. Bu da bu kadar. Bunun da buraya kapağını takıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet. Bu işte bu kadar. Gözünüze ilişmiştir büyük ihtimalle. Şunu araştırıyorum. Eğer bilenler varsa, bulanlar varsa bana yorumlar kısmında lütfen yazsınlar arkadaşlar. Burada bir tane on iki voltluk güç çıkışımız var. Onun kapağı vakti zamanında kırılmış. Ne zamandır arıyorum bulamadım. Evet. Bunu da taktığımıza göre son görüntüyü sizlere göstereyim. Evet, ilk önce bir arıza kodumuzun olup olmadığını sizlere göstereyim. Ampulleri alırken kanbas olmasına özen gösterdim. Kanbas nedir? Arıza lambası yakmayan L E D ampulleri kullandığı teknoloji arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arıza kodumuz vesaire yok. Şuradan da göstereyim. Herhangi bir mesajımız yok. Evet. Son görüntüyü görmek ister misiniz? Şöyle yapalım. Son görüntüyü sizlere göstereyim. Evet, Volvo'muzun arka görüntüsü bu şekilde oldu. Gerçekten havalı bir premium görüntüye sahip olduğunu düşünüyorum artık. Arka tarafımızın da. Bu sinyal grubunun özellikle böyle L E D patlaması, flash etkisinin olması bu premium araçlarda tatlı bir hava katıyor. Ee, ve geri vites lambasının da eski o sarı ışıktan kurtularak beyaza dönüşü, o da hoş bir detay oldu. E, fren lambasında da e, kırmızı L E D sipariş edebilirim. E, buradaki L E D'imizin ömrüne ve görüntüsüne bağlı olarak ileriki zamanlı bir değişim gelebilir tekrardan. Plaka aydınlatmalarımız şu anda görünüyordur umarım. Sarı, onları da beyaz olarak değiştireceğiz en kısa zamanda. Evet.
Arkadaşlar, bu tip değişimleri ve bu tip videoların kanalda olmasını istiyorsanız bana destek vermeyi ve videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.